Hiç olur mu canım arkadaşım? Anlamadan, dinlemeden gönül konulur mu?
E peki e, arkadaşım sen ne yapacaksın şimdi?
E, zıp zıp tavşana açık kapı bıraktım.
Ne? Açın kapımı. Ay, şey, hemen hemen kapıyı kapatalım. Git çabuk kapıyı kapat. Ee, yoksa fırtına çıktığında eşyalar dağılır, üşürsün. Her yer darma duman olur. Ee, bir dakika. Ee, şey, e, iyi de bizim e, bizim ağaç kavuğumuzun kapısı yok ki. E, nerenin kapısını açık bıraktın sen?
Ee, şey, e, açık olan kapıyı.
Ya ama orası neresi? Yani bizim kavuğumuzun kapısı yok. Nerenin kapısını açık kalmış ve onu nereye kapattın sen?
Tıktık, kendi kafanı karıştırman yetmezmiş gibi benim de kafamı karıştırdın.
Yine mi ben suçluyum? Yine ben ne yaptım ki?
İşte ben de onu anlamadım. Bak tık tıkçım, beni çok iyi dinle. Olayı sana baştan anlatacağım, tamam mı?
Ee, tamam, ee, ben de onu bekliyorum. Dinliyorum seni arkadaşım.
Bak şimdi, dün ve bugün aynı olayları yaşadım. Buraya gelirken aynı saatte zıp zıp tavşan ile karşılaştım. İki seferde selam verdim. Halini hatırını sordum. O da e, şey bana aceleyle cevap vererek hemen koşup uzaklaştı. Yani bana nasıl olduğumu hiç ama hiç sormadı. İşte ben de buna çok üzüldüm ve canım sıkıldı. Yani insan komşusuna nasılsın diye sormaz mı arkadaşım?
Hmm, şimdi anladım. Ama anlamadığım bir şey var.
Nedir?
Ee, şey, e, e, hani kapı demiştin ya, açık demiştin, açık kapı bıraktım demiştin ya, e, şey, e, hepsini söyle söylemiştin, e, hatta az önce söylemiştin. E, bak kulaklarımla duydum.
<laughs> Evet, çok haklısın. Ben söyledim. Açık kapı bıraktım dedim. Yani olayı sana bir deyimle anlatmak istedim arkadaşım.
Yani e, şey, e, yani ne demek istedin? E, olmayan kapıyı açık bırakarak ne anlatmak istedin? <laughs>
Tıktık. Yani zıp zıp tavşanın neden öyle acele koşup gittiğini, benim halimi hatırımı neden sormadığını, onu dinlemeden, sebebini tam olarak anlamadan canımı sıkmamaya karar verdim. Yani olayı tam ve doğru bir şekilde anlayabilmek için açık kapı bıraktım.
Hmm, o kapı bu kapıymış. Şimdi her şeyi anladım.
<laughs> Anladığına sevindim.